Herkese merhaba. Eğer kripto para alım satımı yapıyorsanız ve birçok coin yatırımınız varsa, bunların hepsini birçok kritere göre takip edebileceğiniz bir bilgisayar programı var. Kripto Takip Pro 7.0. İşte programın göz alıcı özelliklerinden bazıları. 9 farklı borsanın verileriyle takip özelliği. Altın ve döviz piyasası takibi. Alım-satım işlemlerinin takibi. Alış ve satış hedeflerine varıldığında uyarılar. Korku ve açgözlülük endeksi takibi. Günlük fiyat volatilitesi takibi. Tek tıklamayla kripto paraların Tradingview grafiklerini görüntüleme. Fiyatların all-time high fiyatlarına varış yüzdeleri. Piyasaya göre olması gereken değer, satış hedefi ve birçok özellik. Programla ilgili detaylı bilgiye bu videonun açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Sorularınız için mail adresimiz üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.